29 Mayıs İstanbul'un fethi efendim. Bu yıl İstanbul'un fethi işte Millet Bahçesi'nin fidanlarla buluşmasıyla kutlandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip ERDOĞAN Bey yine yanında Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hasan TÜRKYILMAZ Bey ile beraber ilk fidanları işte Millet Bahçesi'nde toprakla buluşturdu. Burada yeşilin dostu, yeşil savaşçısı, Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hasan TÜRKYILMAZ Bey de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında beraber omuz omuza Millet Bahçesi'nde gerekli çalışmaları. Bu anlamlı bir gündü. Yani şimdi şöyle düşünürsek İstanbul'un fethi demek Ayasofya demek. Yıllar sonra bir bakıyorsunuz yine bir 29 Mayıs'ta bu sefer işte Millet Bahçesi'nin İstanbul'a kazandırılması, işte yeşile olan özlem, insanların efendim işte betonlaşmasından işte efendim metrekareye düşecek yeşil alan ilgili güzel bir hadise. Şimdi bakıyorsunuz İstanbul'un fethi hadisesi biz çok dinledik efendim ama önemli olan nokta şimdi Müslümanların belirli bir sayıda yani İslamiyet'in ilk günlerinde işte Müslümanların savaşacak hali yok, ekonomik durumları yok veya lojistik destekleri de yok. Düşman gelmiş kapıya dayanmış, savaşacak durumları da olmadığı için ne yapalım diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabeyi topluyor. Sahabelerden Salman-ı Farisi İranlı. Efendim diyor biz diyor bu durumlarda işte savunma için etrafa hendek kazardık. Düşmanın işte taarruzundan kurtulurduk diyor. Resulullah da bunu uygun görüyor. Tamam diyorlar efendim hendek kazalım. Bulundukları ortamın etrafına hendek kazacaklar. Düşman o hendeği geçemeyecek. Bunlar da savaşmayacaklar. Zayiat da vermeyecekler. Yani bunun gibi yani savunma yapıyorlar. Çünkü savaşacak güçleri yok. Ekonomileri de yok. Hendeği kazarken oradan büyük bir kaya parçası çıkıyor. Yani o kaya parçasını bertaraf edemezlerse hendeğin bir anlamı kalmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyor o kayayı işte efendim ilahi güçle parçalıyor. O parçaladığından böyle şelaleler çıkıyor, kıvılcımlar çıkıyor. İşte o kıvılcımlardan bir tanesi İran tarafına çıkıyor. Bir tanesi Mısır tarafına çıkıyor. Bir tanesi işte İstanbul tarafına çıkıyor. İşte orada müjdeler veriyor. İşte diyor sizi Kisra'nın saraylarında görüyorum. İşte sizi Mısır'ın saraylarında görüyorum. İşte sizi diyor Konstantiniye'de görüyorum diyor.
Ve orada işte askere, komutanlara övgüler yağdırıyor. Yani böyle bir durumda o yani savaşacak güçleri olmayan sahabeler buna %100 inanıyorlar. Yani kalıplarıyla inanıyorlar ve o günden itibaren İstanbul'u fethe gidiyorlar. Yani Ebu Eyyub Ensari, işte Eyüp semti, orada merhum, bunun gibi birçok savaşlar, yani muhasaralar yapıyorlar. Tabii güçleri de yok. En son fetih 21 yaşında Fatih Sultan Mehmet'e nasip oluyor. Şimdi burada işin felsefesine baktığımızda fethin bir toprak kazanmak olmadığından bahsediliyor. Yani fetih, gönülleri fetih etmek. Yani İslamiyet'i yaymak anlamında ki zaten oradaki Bizanslılar da diyor ki yani başımızda diyor işte papazları görmektense Müslüman hocaları görmek gibi böyle bir tabir kullanıyorlar. Bunun gibi zaten bir çağ açıyor, bir çağ kapatıyorlar. Böyle şeyler, stratejiler. Yani fetih ganimet kazanmak, toprak kazanmak değil, İslam'ı yaymak, gönülleri kazanmak.